Merhabalar, ders ve sınav programı hazırlama web uygulaması. Projenin temel amacı takvimlerin hazırlama işleminin manuel ve otomatik çözümler sağlayarak hızlandırılması ve kolaylaştırılması. Kullanıcı giriş ekranında istenen bilgileri girerek sisteme girebiliyor. Girdiğinde açılan ekranın sol kısmında planlanmamış, sağ kısmında ise günü ve saati belli olan dersler listelenmekte. Dersi öyle sürükle bırak mantığıyla takvim üzerinde değiştirebiliyoruz. Planlanmamış dersler de aynı şekilde öyle yerleştirebiliyoruz. Bir çakışma olduğunda anlık bir şekilde program üzerinde kırmızıyla görebiliyoruz. Çakışma hakkında bilgi almak istiyorsak öyle derse iki kere basıyoruz ve bu ekran açılıyor. Öneriler kısmında bu çakışmayı nasıl çözeceğimize dair önerilerden bir öneri seçerek böyle dersin çakışma durumunu düzeltmiş oluruz. Otomatik takvim oluştur butonuna bastığımızda dersler genetik algoritma yardımıyla otomatik dağıtılıyor, çakışmasız bir şekilde. Şöyle. Eski takvime geri dönmek istediğimizde önceki takvimi basıyoruz ve geri alıyoruz takvimi. Derslere bir ders eklemeye çalıştığımızda tüm dersler ekranı açıyoruz. Buradan da mesela istediğimiz derse grup ekle butonuna bastığımızda derslerin bilgileri girerek yeni bir ders ekleyebiliyoruz. Takvimin raporu almak istesek bu raporu da Excel formatıyla bilgisayarımızda indir butonundan indirebiliriz. İlgili dönemde hocanın müsaitlik durumu ekrandan ayarlayabiliyoruz. Ders programı seçeneğinden ilgili öğretim üyesinin ders programları görebiliyoruz. Tüm çakışmaları bu sayfasından görebiliyoruz. Bütünleşik bir çakışma kontrolü yapılarak bölümler arasında da bir çakışma kontrolü yapılıyor. Mesela bu dersin Musa Demir Hoca'nın bilgisayar mühendisliği, biyomedikal mühendisliği dersiyle çakışıyor. Bu dersi bölüm dışı olduğu için değiştiremiyoruz ama bu dersi buradan seçeneklerden seçerek, bilgileri değiştirerek bu çakışmadan kurtulmuş oluruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.